Aynen bu abi. Abi bana iki kişilik salata ezme yapabilir misin acaba?
Aç poşetlerin içine.
Ya şu.
Ha, onun için aç koy.
Yarısını falan mı koyayım abi?
Hayır abi, yarısını.
Hepsini mi? Tamam.
Küçük ızgara şeyimiz.
Geldi mi? Tamam.
Lavaşımız hazır mı abi? Bir tane.
Abi ekmek iki oldu.
Karıştırarak koy. Sonra bir şey var ya.
Tamam abi. Karıştırıyorum.
Kanatlar içeride.
İdareye polis saldırıda elektrikli bisiklet süren çocuğun kimlik bilgilerini kontrol etmek istedi. Ancak ortaya çıkan görüntüler kimlik kontrolünün ötesine geçti.
Kendisi mi aldı arabamı?
Çılgın gence ilk önce 4 polis müdahale etti, ardından 4 polis daha geldi. Orantısız güç kullanımını kayda alanlar polisin müdahalesine tepki gösterdi. "Ne yapıyorsunuz? O bir çocuk, bu normal değil" diye seslendi. Gencin polisin müdahalesinde yaşadığı korku nefesine yansıdı. Üzerindeki tişörtü çıkarmak isteyen genç o sırada polisler hep birlikte müdahale etti. Hamburg polisi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada internet ortamındaki görüntülerin incelendiğini açıkladı.
Abi benim ekmeklerimi koyar mısın? Olur abi, ben almadım siparişleri. Ama da öyle yani.
Selam arkadaşlar. Selam Köyceğiz Belediye Lokali. Nefis Pide'deyiz. Ev yapımı doğal ayran. Sucuk, kasap sucuk dürümümüz hazır. Önce biraz ayran bir höpürtetim. Kasap sucuk dürümümüz. Fiyatı 13 lira. Ara gelsin. Siparişin azı çoğu olmaz. Ara gelsin. Köyceğiz Belediye Lokali Nefis Pide. Ben de 1986'da Adana'da kaldım. Biraz kendimi Adanalı gibi hissediyorum. Biraz kendimi Adanalı gibi hissediyorum. Onun için bol acılı yiyorum. Mis gibi kasap sucuk dürüm.
Acılı biber. Oo. Arkadaşlar, bu videonun altında telefon numarası yazılı olacak. Arayın gelsin. Kasap sucuk dürüm. Fiyatı da 13 lira. Benden duymuş olmayın. Fiyat 13. Kasap sucuk dürüm. Tek lavaş, çift lavaş. Nasıl isterseniz. Gayet lezzetli. Doyurucu bir de. Kasap sucuk. Bir tane daha götüreyim acaba? Biber. Arkadaşlar yerimiz Avantgard. Arkasında Köyceğiz Belediye Lokali. Aşağıki caminin orada. İlçe jandarmanın karşısında. Ev yapımı yoğurt, ayran. Ondan sonra kasap sucuk. Kasap sucuk. Dürüm. Ben garanti ediyorum doyarsınız bununla. Fiyat 13 lira. Heh. İçinde koskocaman sucuklar var. Vallahi firma bundan zarar ediyordur ha. Firma bu kadar sucukla akşam sabah demeyin. Arayın gelsin. Oh. Evet sevgili dostlar. Son damlasına kadar yedim bak. 13 liraya kasap sucuk promosyon amaçlıymış. Sordum biraz önce. Tanıtım amaçlı.
Paket servis numaramız altında olacak. Arayın gelsin. Ara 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 ara. Hadi hadi ara ara ara. Gizli gurmeler. Bazı insanlar vardır karın doyurmak için yer. Bazı insanlar zevk alır yemekten. Büyük bir zevkle yemek yer. Siz hangisisiniz? Eğer lezzet avcısıysanız bekliyoruz. Lezzet avcılarını bekliyoruz. Gizli gurmeler. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Köyceğiz Belediye Lokali, Nefis Pide. Görüşmek dileğiyle. Siparişleri bekliyorum. Sipariş verdikten sonra yarım saat içinde sipariş sizde. Allah bereket versin. Allah olmayanlara versin. Hakkınızı helal edin. Eğer ikram edin bana derseniz de arayın beni. İkram için de arayabilirsiniz. Bugün öğlen yemeği senden Yalçın abi derseniz, Yalçın Bey derseniz, Yalçıncım derseniz öğlen yemeği benden de olabilir. Hakkınızı helal edin sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Videoyu paylaşırsanız sevinirim.